Hekimhan ilçemizde ilk yerleşmelerin Asur, Mişevki, İbocuk, Kanlıdere civarındaki yapay mağaralarda, Güzelyurt ve Kocaözü'ndeki Höyük ve Şırzıbaşak köylerinin ören yerlerinde kabartma yazılarında yapılan yüzey araştırmalarında geç Kalkolitik devirlerinde başladığını göstermektedir. Eski Tunç devrinde de devam eden yerleşimin daha sonraki devirlerde sürdüğü sanılmaktadır. Yöredeki tarihi kalıntılara göre Roma ve Bizans dönemlerinde de yerleşimin olduğu bilinmektedir. Selçuklular zamanında Türklerin eline geçen ilçe, Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı hakimiyetine girmiştir. bin altı yüz elli altı bin altı yüz altmış bir yılları arasında Köprülü Mehmet Paşa tarafından bir yerleşim olarak kurulan, bir köy olarak Keban'a, daha sonra nahiye olarak Akçadağ'a bağlanan Hekimhan, yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilçe olarak Malatya'ya bağlanmıştır. İlçemizin il merkezine uzaklığı seksen kilometre olup, toplam yüzölçümü bin sekiz yüz kırk dört kilometre karedir. Denizden yüksekliği bin doksan dört metredir. Hekimhan kasabası küçük bir sırt üzerinde kurulmuştur. Malatya-Sivas Karayolu ilçenin içerisinden Kurtalan Haydarpaşa Demiryolu'na yaklaşık bir kilometre uzağından geçmektedir. Yöre, ova ve dağlık bir özellik göstermesine rağmen okuma ve yazmaya verdiği önem nedeniyle yüksekokul mezunu insan sayısının çok yüksek olduğu tek ilçemizdir. Hekimhan aynı zamanda bir maden şehridir. İki fabrikanın halen üretim yaptığı demir, krom, dolomit madeni açısından zengin olan ilçemizin yakın zamanlarda altın ve gümüş yatakları açısından da zengin olduğu yapılan tespitler arasındadır. Türkiye'nin büyük devir rezervlerine sahip olan Hasan Çelebi, Deveci ve Karakuz yatakları olmak üzere üç adet önemli demir yatağı bulunmaktadır. Bu bölgedeki yataklar düşük tenörlü olup Türkiye demir rezervinin yüzde otuz altı virgül sekizini içermektedir. Günümüz koşullarında teknolojik sorunlar nedeniyle işletilemeyen yaklaşık bir milyar ton rezerve sahip Hasan Çelebi yatağı, teknolojinin bugünden yarına inanılmaz değişimi ve gelişimi düşünüldüğünde ileriki yıllarda değerlendirilebilecek büyük bir potansiyel olarak durmaktadır. Ayrıca ilçemizde özel idareye ait bir tuğla fabrikası ve ilçe merkezinde elli yataklı bir devlet hastanesi bulunmaktadır.
İlçenin toprakları Kuruçay Vadisi'ndeki düzlüklerle bu düzlükleri boydan boya kuşatan dağların arasında kalmaktadır. İlçede yerleşme durumu çok dağınıktır. Merkez belediye dahil olmak üzere toplam altı belediyesi bulunan Hekimhan ilçe merkezi ile kasabalara bağlı otuz beş mahalle ve kırk dokuz köy muhtarlığıyla bunlara bağlı yüz altı mezrası bulunmaktadır. İklimi sert, kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları sıcak ve kurak geçmektedir. Orman örtüsü bakımından yoksul sayılan ilçemizin en önemli akarsuyu Kuruçay'dır. Dağlık kesimlerde hayvan yetiştirilir. Toprağı olanlar geçimini tahıl ekimi, meyvecilik ve bağcılık yaparak sağlar. Son yıllarda hızlı bir gelişme gösteren ilçemiz, ceviz ve kayısı yetiştiriciliğine önem vermektedir. Halk, örf ve adetlerine bağlı olarak yaşamaktadır. Ancak dil, kıyafet, adet ve gelenek bakımından köyler arasında bazı farklılıklar bulunmaktadır. Çok sayıda kişi yabancı ülkelere ve yurdun çeşitli şehirlerine çalışmak için giderler. Taşhan olarak bilinen çarşı içindeki hanın kapalı kısmı, Hicri altı yüz on beş, miladi bin iki yüz on sekiz yıllarında Selçuk Sultanı Keykavus bin Keyhüsrev bin Kılıçarslan zamanında Abu Salim İbnül Hasan isimli Süryani bir tabip tarafından yaptırıldığından Hekim Hanı olarak anılmaktadır. Avlu kısmı ve avluyu içeren dükkanlar içinde barındırılan ikinci kısımsa Selçuk Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmıştır. Birinci bölümün giriş kapısı üzerindeki kitabenin Ermenice, Arapça ve Süryanice olmak üzere üç dilde yazılmış olması dikkat çekmektedir. bin altı yüz altmış yıllarında Köprülü Mehmet Paşa tarafından esaslı bir şekilde tamir ettirilmiştir. Köprülü Mehmet Paşa Camii ise Taşhan'ın elli metre güneydoğusunda yer almaktadır. Cami tek minareli olup kesme taştan inşa edilmiştir. Son cemaat yerinin karşısındaki muslukların üstünde ise bin sekiz yüz on beş tarihli onarım yazıtı bulunmaktadır. Revaklı, beş kubbeli, dikdörtgen yapılı olan son cemaat yerinden ana plana geçilmektedir. Ana mekan, sekizgen kasnağa oturan kubbe ve yanlarda beşik tonozlarla örtülüdür. Girişin karşısındaki mihrap yalındır.
Minare batı duvarına bitişiktir. Yakın zamanda Vakıflar İdaresi'nce restore edilmiştir. Köprülü Mehmet Paşa Hamamı ise Taşhan'ın duvarlarına bitişik bir hamamdır. Kitabesi olmamasına rağmen tahminen on yedinci yüzyıl eseridir. Cami ile birlikte yapıldığı sanılmaktadır. Kesme ve moloz taşlardan inşa edilmiştir. Çok yıkıktır. Dikdörtgen planlı hamam üç bölümlü olup klasik Osmanlı eseridir.